Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi açtır. Salihlere ulaştır. Mekke Medine'yi dolaştır. Bismillahi nurdur. Kaza bela geri dur. Bu sofra mamurdur. Bu sofrada Halil İbrahim bereketi bulundur. Yiyenlere helal olsun. Yedirenlere hayır hasenet için. Son nefeste iman için. İhtiyarlıkta bunamamak için. Teneşürde güzellik için. Sırat köprüsünden geçerken dizlerimize derman için. Habibullah hürmeti için. Gelmiş geçmişlerimizin ruhu için. Allah rızası için. El Fatiha. Amin Allah'ım.
Amin. Allah'ım Halil İbrahim sofra bereketi versin.
Amin.
Teşekkür ederiz.
Şimdi yavrum bak hani Türkçe ya.
Ağzınıza sağlık. Heh.
Türkçe ya ne güzel dua değil mi kızım?
Teşekkür ederim anneciğim.
Anam kurban olurum sana. Allah'ım sevginizi daim eylesin.
Amin. Allah sağlığınızı versin.
Allah'ım yıllarca bir yastıkta kocamayı nasip etsin.
Amin.
Sevginizi çocuklarınıza nasip eylesin Rabbim.
Amin.
Sizin sevginiz onlara bulaşsın.
Amin.
Sağ olun.
Amin, amin, amin.
Ya.
Çok teşekkür ederim.